Basına ve kamuoyuna. 595. F oturması ağır hasta mahpus Soydan Akay serbest bırakılsın. İnfaz süresini tamamlayan mahpusların şartlı tahliye hakkından yararlanabilmesi 1 Ocak 2021'den itibaren yürürlükte olan yasal düzenleme doğrultusunda İdare Gözlem Kurulu'nun iyi hal raporuna bağlanmış. Bu durum kişi özgürlüğü konusunda ciddi ihlallere zemin yaratmıştır. Halen şartlı salıverme düzenlemesine göre tahliye olması gereken mahpusların tahliyeleri terörle ilişkisi var idarenin kütüphanesine ve eğitimine gitmiyor, sosyal etkinliklere katılmıyor gibi gerekçelerle ve özelde politik mahpuslara uygulanan keyfi ve ön yargılı değerlendirmelerle engellenmekte. Bu ihlale maruz kalan mahpus sayısı her geçen gün artmaktadır. Hapishanelerde tedavi ve sağlık hakkına erişimin önündeki engellerin kaldırılması yanında infazda adil ve eşitlikçi bir yaklaşımın sağlanması için gerekli tedbirlerin alınmasını istiyor. Tahliyelerin keyfi gerekçelerle ertelenmesinin önüne geçilmesi için yetkilileri göreve çağırıyoruz. 595. Fer oturmasında bu hafta halen Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda tutulmakta olan hasta mahpus Soydan Akay'ın sağlık durumunu sizlerle paylaşıyoruz. Soydan Akay, eklem romatizması, hepatit B, kalp ve prostat kanseri hastası olup hapishanede yeterli tedavi ve bakım imkanı sağlanamadığından sağlığı hızla bozulmuştur. Hapishane koşullarında tek başına yaşamını sürdürmesi sakıncalı olduğu halde Akay 5 yıldır tek başına tutulmaktadır. Soydan Akay kronik hastalıklarının yanında 2018 yılında teşhisi konulan prostat kanserinin tedavisinde de ciddi sorunlar yaşamış. Hastaneye sevk ve tedavi süreçlerinde yaşanan sorunlar nedeniyle tedavisi tamamlanamadığı gibi yeterli beslenme ve hijyen koşullarına da mahrum bırakılmıştır. Hızla bozulan sağlık durumundan dolayı serbest bırakılması gereken Soydan Akay hakkında düzelen iyi hal raporu doğrultusunda şartlı tahliye hakkında da mahrum bırakılmış, tahliyesi 6 ay boyunca geciktirilmiştir. Akay'ın hapiste tutulması sağlık ve yaşamını tehdit oluşturmaya devam etmektedir.
30 yıllık infazını tamamlayan ve şartlı tahliye hakkı doğrultusunda 11 Ağustos 2023 tarihinde serbest bırakılması gereken hasta mahpus Soydan Akay'ın avukatı Esra Bilen komisyonumuza yaptığı açıklamada cezasını tamamlayan Akay'ın tahliyesi İdare ve Gözlem Kurulu'nun iyi hali olmadığı yönünde düzenlediği rapor doğrultusunda 6 ay ertelendi. Bu olumsuz rapora örgüt üyeliğinden hüküm giyen hükümlüler ile mektuplaşıyor olması ve cezaevi idaresi denetiminden geçirilerek kendisine verilen kitaplar bahane edildi. Hatta henüz kesinleşen bir mahkumiyet kararı olmamasına rağmen hakkında örgüt üyeliğinden kovuşturma yürütülen vasisi dahi bu olumsuz rapora dayanarak yapıldı. İdare ve Gözlem Kurulu'nun bu raporuna karşı Silivri İnfaz Hakimliği'ne itiraz edildi. Ancak itirazı inceleyen İnfaz Hakimliği bir çeşit onay merci gibi davranarak red kararı verdi. Silivri İnfaz Hakimliği'nin kararına karşı son olarak Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'ne itiraz edilerek Akay'ın hakkı olan tahliyesi talep edilecek demiştir. 595. F oturması kapsamında bu hafta ağır hasta mahpus Soydan Akay ve bütün ağır hasta mahpusların serbest bırakılarak sağlık ve yaşam haklarının korunması için yetkilileri göreve, kamuoyunu duyarlılığa çağırıyoruz. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpus Soydan Akay serbest bırakılsın. Tedavi haktır, engellenemez. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Hapishane Komisyonu.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
Hasta mahpuslar serbest bırakılsın. Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.